Rabbimin selamı üzerinize olsun. Bugünkü orkidelerimizin bakımını yapacağız. Göstereyim. Bakın çiçekler açtı. Bakın boşalttım bunları. Bunlar yengemin orkideleri. Bakım yapmam için bana verdi. Bakın bu eski kökleri falan keseceğiz. Bu pembe. Bu da hafif böyle açık pembe. Bakın. Bakın bunu kırdım. Buradan. Görüyorsunuz ne kadar eskimiş alt kökleri. Ve diğeri de var burada. Diğeri bunlara nazaran biraz daha iyi. Bakın kökleri yeşil. Şimdi ilk başlıca bir tanesinden başlayalım ve göstereyim sizlere nasıl bakım yapmalıyız. Şimdi bu kuruyan kökleri böyle kökünden keseceğiz bunları. Bakın aşırı hepsini değil ama şöyle şu kahverengileri yakın göstereyim. Bakın şu kahverengileri, yeşilleri kesmiyoruz. Tamamen biz bu yeşilleri de kesersek kök kalmazsa destek almaz. Neden orkidenin bakımı yapılır? Neden orkidenin bu kahverengi kuru dalları kesilir? Tam da kuru değil ama eski bu dallar, kökler. Neden kesilir? Çünkü zamanla bu kuru kökler, bakın buralarda beyaz beyaz bitler, artık böcükler oluşmaya başlar. Onun için bu kuruyan kökleri kesmemiz, yenilememiz gerekir. Eski köklerden kurtulmamız gerekir. Şunları bakın, bunları kopartmıyoruz. Bunlar yeni çıkan kökler, nem topluyorlar bunlar. Bunları kesinlikle kesmiyoruz, kopartmıyoruz. Toprağın içine ilave edebiliriz. Bakın bunu yaptık şimdi. Şimdi bunu yaptık. Toprağımız burada hazır. Hangisini koyalım? Şuna koyalım. Biraz yeni toprağımı koydum. Özel toprağımı da size göstereyim. Bakın burada. Bakın. İçinde şöyle tertemiz. Ama yalnız biraz kendi topraklarına nazaran biraz daha ufaklı. Görüyorsunuz. Bakın bu yeni toprak. Eski içinden çıkarttığımız toprağı da göstertelim. Şöyle elimize alaraktan. Bakın verimini kaybediyor. Yani artık böyle çürümeye başlıyor. Verimini kaybediyor. Şimdi biz bunu böyle kestik. Şunu çekeyim size böyle daha rahat göstereyim. Böyle bu şekilde. Tarçınımızı da alıyoruz. Sepeleyeceğiz alt kısmına. Böyle bolca yaptık. Bakın böyle koyuyoruz. Sonra yavaş yavaş toprağımızı dolduruyoruz. Bu şekilde.
Ne yapacağım? Şimdi benim toprağım kupkuru. Bu orkide satın aldığım toprak kupkuru. Hafif nemliydi. Bayağı oldu satın alalı. Ne yapacağım? Orkide vitaminimiz de var. Bir gece büyük bir kasenin içine su koyacağım. Birkaç damla orkide ilacından, bakım ilacından, çiçek açtıran ilaç da koyacağım. Bir gece boyunca bu tamamıyla bu orkide topraklarının suyu emmesini sağlayacağım. Bir gece boyunca suyun içerisinde duracak. Bu şekilde böyle büyük bir tasın içerisine koyuyoruz. Ve suyun içinde bir gece duruyor. Durmazsa böyle dengeli yıkılabilir. İçindeki toprak suyun içine dökülebilir. Onun için dengeleyin. Böyle herhangi bir şeyde tabakla falan bu kenarlarından dengeleyin. Bakın böyle dolduruyoruz. Şu dalları içerisine koyalım. Bakın sağa sola yalpalayacaktır. Bakın nasıl yalpalıyor görüyorsunuz. Bu dalları içine koyuyoruz şu şekilde. Bakın böyle iyi. Aşırı doldurmayalım çünkü dönerse dökülüyor hepsi. Sonra böyle çubuklarla sağdan soldan destekleyelim. Bakın şöyle destekleyelim. Sonra bakın şu çiçekli dalımızla hepsini bir şu şekilde bağlayalım. Siz görünüyor mu? Görün. Tam olarak gözükmüyor. Dur bakalım göstereceğim. Bakın aşırı sıkmadan şu şekilde bağlayalım. Bakın bağladık. Şimdi yenilemiş olduk. Bu şekilde bir bakım yapmış olduk. Eski toprağımızı değiştirmiş olduk. Bu hazır. Bu şekilde. Ben size hafif daha yukarıdan kaldırayım, göstereyim. Bakın bu şekilde hazır. Diğerlerini aynı şekilde devam edeceğiz. Bakın eğer şöyleyse. Şimdi bu toprağımızı da bunun içine şey yapalım. Şimdi bakın bunun aşırı fazla ihtiyacı güzel geliş. Yani köklerde güzel bir gelişmeler var. Ne yapmalıyız? Buna biraz daha dikkatli olacağız. Şunları, şu bakın yeşilleri. Ki aslında çok güzel oldu. Bak diğerinin kökleri nasıldı? Bakın tamamen kuru. Bakın bu da çok kuru. Bu kökleri kesebiliriz. Ama lakin daha önce başımdan geçti. Böyle yeşil köklerin tamamını kestim ben. Bir iki tane bıraktım ama maalesef orkidem öldü. Bu yeşil kökleri hiç ellemiyoruz. Hiç ellemeyeceğiz. Sadece şu şekilde kupkuru olanları alalım. Çünkü ölmeye sebebiyet verebiliriz. Bunun gelişiminde hiçbir sıkıntı yokmuş. Gayet güzel gelişiyormuş ama yine de senede bir toprağını yenilememizde fayda var. Bakın özellikle şu kısım. Şu kısımdan eski parçaları alın. Eskiyen bölgeleri bakın nasıl koptu. Bakın eskiyen bölgeleri alın. Yenileyin. Şuradan şöyle kurtarın. Tertemiz toprak olsun. Alalım.
Temiz toprağın içerisine bunu da koyacağız. Aynı şekilde bu şekilde bakım yapıyoruz. Yapraklarını ben zeytinyağı ile, Hindistan cevizi yağı ile siliyorum yapraklarını. Tarçın atıyorum. Aşırı sulamayın. Suyu özlerse çiçek açar. Suyu özlemezse inanın açmaz. Sabırlı olacağız. Aynı sukulentte sabırlı olduğumuz gibi bunu da sabırlı olmamız lazım. Az su vermemiz lazım. Tabii sukulent direkt ölüyor ama bunlarda bir fazla bir ölüm gerçekleşmiyor. Ve de sabit bir yerde dursun. Çiçek açmasını istiyorsanız sabit, aşırı güneşli değil, aşırı gölge değil. Orta bir yerde dursun. Bu da tamam böyle. Şimdi burada da saksımız hazır. Bunu da bunun içerisine koyuyoruz. Bakın şu şekilde biraz bir miktar toprak doldurdum. Koyuyorum. Şimdi evet. En önemli kısma geldik. Onu da anlatalım. Bakın 1, 2, 3. 3 boğum var. Şu tepeyi keselim. Bakın aynen bu şekilde. Burada da öyle. 1, 2, 3, 4. Bakın 1, 2, 3, 1, 3, 4. Şuradan. Ve şuradan da şöyle de kesebiliriz. Yani 3 boğum, 4 boğum yukarısını keselim. Bu dallar verimli olursa, tomurcuk çıkarsa çıkartır ama çıkartmazsa, sararsa da ne yaparız? Keseriz biz onları. Şu şekilde. Buna da tarçın atalım. Kim istemediğimiz o böcüklerden, beyaz böcüklerden oluşmasın. Şimdi bu şekilde aynı bunu da böyle dolduruyoruz. Bu şekilde bakım yaparız. Ne yaparız? Kuru yerlerini alıyoruz. Gözden geçiriyoruz. Haftada bir az bir su, yani yarım çay bardağı kadar falan su. 1-2 yemek kaşığı. İmkanımız varsa ara sıra vitamin alalım. Vitamin alamıyorsak da ayda bir kez aşırı maya olmamak suretiyle mayalı su verelim. Ya kuru mayamızı verelim. Bunlara bu şekilde ne yapacağız? Bu kupkuru toprağa dökeceğiz dediğim gibi. Bir gece suyun içerisinde bekleteceğiz. Bizim bu toprağımız suyu emmiş olacak ve belki 2 hafta buna böyle değiştirdik. Suyun içinde beklettik ya, 2 hafta su gerekmeyecek. Ha, onu da söyleyeyim. Bazıları suyun içinde bekletiyorlar, sonra haftada bir. Hayır. Nemini gözlemleyin. Öyle sulayın. Kuru ise hafif hafif su verin. Bakın bu şekilde tarçınımızı da döktük. Bu şekilde böyle böyle yapabiliriz. Aynı üçüncü orkidemize diğer de öyle devam edeceğiz. Böyle yapabiliriz. Çok da güzel çiçekleri var böyle. Böyle. Bakın. Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.